Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, önceki videomda dört beş yüz kupaydım. Şu an bin beş yüz kupaya kadar yükseldim. Size yaptığım, size, e, göndermeye çalıştığım videoyu, yani hazırladığım videoyu göstereyim mi? Bakın. Bu kadar var. Daha daha bayağı bir geliriz. Şu iki bine gelene kadar iki bine gelene kadar hiçbir yere açmayacağım. Sizlere videoda açacağım ve güzel bir video olacak inşallah. Şimdiki videomuz e, yine oyun oynayacağım. Ondan sonra öyle işte bir şeyler yaparız. Sonraki videomda isterseniz Free Fire oynayabiliriz. Free Fire oynarız. Yorumları yazın, Free Fire oynayayım mı? Şu an ben Colt, e, Colt'la mı girsem, neyle girsem? Şöyle ben bir Colt'la maç atayım. Önceki videomda çok az ka- kupalı karakterlerim vardı. Çok, yani iki üç günde bayağı bir çalıştım. Yani bayağı bir yaptım. Şu an efsane yani. Hemen şuradan Tara var. Git git. Benim için iyi olur yani. Şöyle gidelim şuradan. üç enerjimiz var. Ortaya daha dalmayacağım. Sıkıntılı olabilir benim için. Ama gitmem de gerekiyor yani şu an. Gitmem gerekiyor ama çok kişi var. Korkuyorum. Şuradan da ulaşacağım ben ya. Oradan belki daha zaten iki, iki mi üç kişi kaldı. Şu an çok iyi. Tamam, şuraya bir yere pusabilirim. Hadi bakalım. Ahmet Pro Ahmet Pro ile kaldık. Bu adam beni ezer. Aha, yanlış yöne doğru gitti. Ne oluyor arkadaş? Gel arkadaş, nereye kaçtın? <laughs> Arkadaşlar kazandım. Kazandım. Beleş birincilik. Bu videoda Colt'u on beşinci rütbe yapmaya çalışacağım. Şöyle daha hiçbir şey açmadım. Sizlere göstereceğim. Arkadaşlarımı şöyle göstereyim. Yani bayağı bir önerilenleri attı. Şunların hepsini kabul edeceğim ya. Arkadaş isteği göndereceğim yani daha. Davetlere bakalım. Niye kimse davet göndermiş bilmiyorum. Tamam, başlayalım. Haydi bismillah. Bu videoda acaba Colt yapabilir miyiz? Ya bilmiyorum. üç el daha gerekiyor onun için de. Şöyle. Surge mü gördüm ben? Ha, bulmuş.
Hemen olduk. Güzel oynuyor mu arkadaşlar? Yazın yorumlara. Övgünüzü alayım daha da, yani böyle daha da gaza getirin beni. Sizler için video hazırlıyorum. Çok emek veriyorum. O videoma çok like gelsin istiyorum. Yani sizin için güzel içerikleri sunmak için çok çabalıyorum. Evet, şöyle alalım. Hiçbiri bana gelmedi. Çok şanslıyım. Alalım şunu şuradan. Mami. Mami kardeş bas. Mami. Arkadaşlar daha sonra kulüp açacağım bu arada. Gelmeyi unutmayın. Şöyle alalım şunu. Seni de almam gerekiyor ama zor. Tamam. Buraya da bir tane Colt geldi. Hop gel Colt. Oo, abi nasıl alıyor beni? Çok iyi oynuyor adam. Ah. Aldı. Çok sıkıntılı bir şekilde. Çok temkinli ve sabırlı. O zaman da kazanamam. Onu şuraya bir yere şöyle sıkıştırmayı planlıyorum. Tabii o korkar mı benden? Korkmaz bence. Yani ben olsam korkmazdım. Anam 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 hayır, özel gücünü basmaz. Aa, niye oraya gittim? Boş verin, tamam, sıkıntı yok. Evet, iki yüz seksen devam edelim. Arkadaşlar ben koltuğu yaparım. Bu son elimiz olsun. Videoyu yaparım. Arkadaşlar like gelsin ki videoda mesela Free Fire atacağım yani. Free Fire atmamı ne kadar istiyorsanız o kadar like atın. Like atarsanız ben de anlarım. Çünkü çok emek veriyorum videolara. Ah kaçtı. Burada bir kutu var. Dışarıdan sesler geliyorsa kusura bakmayın. Şöyle bir yardıralım. Evet şöyle. Hayır hayır. Uf, bu benim başıma bela olur. Arkadaş bu benim başıma bela olur. Mat Leon. Arkadaş sakin arkadaş. Ben temkinli oynamalıyım. Daha beş kişi var. dört kişi var. İlk ikiye gir olduğu zaman şöyle gidiyorum ben. Bas bas bas.
Bu el bir ta- bu video bir tane birincilik. Of, ama çok zor bunu almak ya. Gerçekten arkadaşlar. Ama en azından garanti sekiz kupamız var. Ve aldım arkadaşlar. Arkadaşlar dokuz enerjili, sekiz enerjili El Primo'yu aldım gerçekten iki enerjili çok da helal olsun. Arkadaşlar, emeğime karşın like atmayı ve videomu izlemeyi unutmayın. Şöyle size yine atacağım video için hazırladığım videoyu. Bakın bak. Da çok az kaldı. Sonra Brawl Pass'te on bir tane şey biriktirdim. Ama bilseydim yani şey yapmazdım. Hiç onları da almazdım. O zaman yirmi dört ta-, yirmi üç tane olacaktı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herkese bay bay. Kana-, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sonradan kulüp açtığımda da gelmeyi unutmayın. Bay bay.